Evet değerli gönül dostlarım, bugünkü siparişlerimizi de bu şekilde hazırladık. İstanbul'dan değerli Murat abime, Ankara'dan da değerli Ahmet abime görmüş olduğunuz gibi şu anda sazan hamurları hazırladık. İnşallah güzel bol avlar diliyoruz kendilerine. Bu mevsimde, yani kış aylarındaki mevsimde kullanacağımız özel materyallerden oluşturduğumuz sazan hamurumuzu kendilerine gönderiyoruz. Sazancı İsmail Yüksel farkı olarak zaten bizim hamurlarımızı kullanan dostlarımız hem yazınki hamurumuzu hem kışınki hamurumuzun nedenli kaliteli olduğunu bildikleri için tercihlerini bizden yana yapıyorlar. Kendilerine buradan teşekkür ediyoruz. İçerisinde kullanmış olduğumuz bildiğiniz klasik malzemelerin dışında dostlarım özel yağlarımız var. İşte bu yağlarla protein dengesini artırarak sazanın dikkatini çekmeyi hem yazın hem de kışın başarmış oluyoruz. İsteyen dostlarımız profil kısmımızın altında cep telefon numaramıza bizden ulaşabilirler. Onlara buradan yardımcı oluruz. Şu anda görmüş olduğunuz bu paketler ikişer kilogramlık paketler. Her değerli abimiz için iki tane ayrı ayrı paket yaptık. Yani bir kişiye dört kilo, yine diğer kişiye abimize de dört kilo gönderdik. Burada eğer avınızdan kalan malzeme olursa dostlarım, saklama koşulları olarak buzdolabının buzluk yerine saklayabilir. Bir sonraki avda yine kullanabilirsiniz. Buradan herkese saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Kalın sağlıcakla.